Abi.
Adam çok iyi.
Ya.
Ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta da kime öveceğiz dersin?
Kime bilmiyorum.
Kime öveceğiz dersin?
Kime?
Haluk Bilginer.
Abi masumiyet diyeceğim ama.
Oo, sen beni bitirdin Tuna daha ilk atışta ya. İlk atışta masumiyet değil mi?
Masumiyet.
Yani çok yüksekten başladın.
Abi. O aralıksız konuştu.
Adamın ağırlıksız konuştu, o çayırda çimende konuştu. Derya Labora'ya diyor ya hani diyor bana da vereceksin diyor.
Aynen.
Ben de istiyorum diyor. Ona verdin çünkü diyor. Bana da vereceksin diyor.
Haklı.
Bu adamın değerini bilmemiz lazım.
Bilmiyoruz abi.
Zamanının ötesinde oyunculuk yapan bir adam. Biz Haluk Bilginer'i belki 20 yıl sonra, belki 30 yıl sonra anlayabileceğiz.
Bundan 20 yıl sonra övülecek. Aynen.
Ben bu adamı yarınım yokmuş gibi överim. Annemi babamı över gibi överim Tuna.
Abi aynen.
Neden? Bak bugün Haluk Bilginer'i al, tamam mı?
Tamam.
Dünyaca ünlü yapımların arasına koy. Mesela Game of Thrones. Haluk Bilginer bu yapımın içinde sırıtmaz.
Koy. Sırıtmaz abi.
Sırıtmaz abi.
Sırıtmaz. Orada o cüce var bir tane. Fıldır fıldır. Onu bile oynar.
Oynar. Mesela adamı Lost'a koy.
Oynar. Kaybolmaz.
Olmaz abi. Adam çünkü çok iyi ya.
Kalitesi kumaşı belli yani.
Adam çok iyi ya.
Polis.
O polisteki bakış.
Ya abi yalnız sen detayı övdün.
Oo. Ya, tabii.
Detayı övdün. Herkes bilinen yeri över, sen detayı övdün. Biraz şey övdün sen.
Ya bak ya öyle tamam çok şey yapmayalım ama Haluk Bilginer'i asıl nerede öveceksin biliyor musun?
Ustalık konuşturdun. Detayı övdün.
Haluk Bilginer'i asıl Cihangir'de, Simirna kafede öveceksin.
Nerede? Abi. Simirna Kafe. Abi ben övemedim orada ya.
Aa, sonra sen orada övemedin mi? E sonra da diyorsun ki beni niye çağırmadın diyorsun.
Övemedim ben orada ya.
Bak zaten Simirna'da insanlar her an birilerini övüyorlar ya. Hani övüyorlar ama şöyle bir an var. Herkesin Haluk Bilginer'i övdüğü bir an.
Çok iyi o. Duygu değil mi?
O duygu yani bu torunlarını anlatacağım bir an.
Niye çağırmıyorsun?
Ama
Simirna'da Haluk Bilginer övüyoruz desen anında oradayım biliyorsun.
neyse Haluk Bilginer'den biz kopmayalım. Haluk Bilginer'i kopamayız Tuna ya.
Abi kopmak mümkün mü? Abi öyle bir şey mi var?
Haluk Bilginer'den kopulur mu?
Sence Haluk Bilginer'in her yerini övdük diyebilir miyiz?
Ya
Kalmış mıdır övmediğimiz yer?
muhakkak kalmıştır. Haluk Bilginer özel tekrar yapabiliriz. Haluk Bilginer'i tekrar övelim diye bir program yapabiliriz.
Evet.
Ama överiz, hakkını veririz yani. Mesela ben işte sabah kalktığımda, akşam yatmadan önce, kız arkadaşımı aramadan önce, kapattıktan sonra ararken, konuşurken ben sürekli övdüğüm bir insan Haluk Bilginer.
Hatta sorun çıkarıyor kız geçen diyordun yani.
Evet yani diyor ki geliyor yanıma diyor ki yani sen ne yapıyorsun? Ya ben diyorum ki Haluk Bilginer övüyorum. Anladın mı? Ben hayatımın tüm zamanımı sana ayıramam yani. Benim Haluk Bilginer övdüğüm bir zaman var, başkalarını övdüğüm bir zaman var.
Doğru.
Ya buna saygı duyması lazımken
Abi affedersin bu kadar anlayışsızsa kusura bakma bırakacaksın.
evet yani sonunda yapacağım o yani yapacağım o oluyor ama abi gençler çok şey mesela ben geçen arka masada baktım Haluk Bilginer övüyorlar.
Bak yanlış anlama da bırakacaksın yani. Haluk Bilginer'i de övemeyeceksek o zaman bir sürü var yani.
Kulak misafir oldum.
Hı.
Gençler çok gerçekten beğendim diyor.
Nasıl övüyor? Sen övme kardeşim.
Sen övme. Beğendim diyen sen övme abi.
Evet, programımızın sonuna geldik Tuna. Bayağı heyecanlı bir övüş oldu bizim için.
Evet.
Haftaya bakalım kime öveceğiz? Var mı aklında bir şey geliyor mu bir kişi?
Bakalım.
Kim?
Abi söyleyeceğim.
Ha, kapattıktan sonra tamam.
Şeyden söyleyeceğim. Söyleyeceğim.
O zaman programımızın hakikaten sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere.